Haftanın ilk gününden hepinize günaydınlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün arkadaşlar çok güzel bir yere gidiyoruz. Çok da güzel bir çekim yapacağız. Biliyorum çok da seviyorsunuz. English Home ve Madame Coco turu yapıyoruz. Bakalım yılbaşı da artık geldi. Bayağı artık sayılı günler kaldı. Neler gelmiş yılbaşı konsepti, onlara bakalım. İndirimde ürünler var mı, onlara bakalım. Belki beğendiğim birkaç bir şey de olur. Kanalıma ilk kez gelip videomu izleyen arkadaşlar da izlerken abone olursanız çok sevinirim. İnşallah videomu da beğenerek izlersiniz. Şimdi güzel bir English Home ve Madame Coco turumuz birazdan başlasın. Mağazaya girdiğim gibi hemen arkadaşlar bu battaniyeler böyle gözüme denk geldi. 149.99 fiyatı. Krem rengi var. Arkadaşlar gri rengi, böyle güzel bir tatlı pembe tonunda var. Bunu daha çok beğendim. Bu da çok güzel. Ebatını ben size göstereyim. English Home'da bütün ürünlerde de etiket üzerinden %20 indirim var arkadaşlar. Şöyle yatak örtüsü var. Fiyatı da 169 TL. Şöyle geniş açıdan göstereyim. Sizin için daha iyi. Çarşafları da göstereyim ben size. Kullandığım için çok memnunum. Gönül rahatlığıyla da siz de gidip alabilirsiniz. Fiyatı da 49.99. Tek kişilik fiyatı. Çift kişilik fiyatı 64.99. Yastık kılıflarını da göstereyim size. Bir tanesinde arkadaşlar iki tane var. Daha uyguna geliyor. 24.99. Beyaz rengi de var. Nevresim seti var böyle arkadaşlar, çizgili. Fiyatı 119.99. Piti kareli var. Bu da çok güzelmiş. Bunun fiyatı da bakayım. Tek kişilik 99.99. Bu ne yapıyor %21 indirim? Bu benim hoşuma gitti. İçinde nevresimi var. İki tane yastık kılıfı var arkadaşlar. Çarşaf yok içinde. Alsam mı ki? Bir tane ihtiyacım var. Bu güzel değil mi Emre için? Değil mi? Yani şunu çok beğendim. Emre kılıflarının fiyatı da arkadaşlar 49.99. Güzel renkmiş. Böyle beyazı da var. Arkadaşlar bu deseni ben şimdi yatakta nasıl gözüküyor onu göstermek istiyorum. Geniş açı yaptım. Size de böyle fikir olsun. Çok güzel mavi tonlarında.
Burada koltuk şalları var. Fiyatını da hemen göstereyim. 59.99 kuruş. Aksesuar çiçekler var arkadaşlar. Fiyatları da 89.99. Birazcık pahalı bunlar. Ama şunlar çok ciciymiş. Hemen bunların fiyatına da bakayım. Aa, 99. Bunun fiyatı da <laughs> pahalı. Belki indirime girerse kaçırmayın, güzelmiş. Şunun da bir fiyatına bakalım. Belki içinizde merak edenleriniz vardır. Bu da 50 TL. Yani küsuratlar hep var. <laughs> Her şeyde var. Bu da koltuk şalı. Aynı. Bir bu modeli var arkadaşlar. Bir de bu modeli var. Bunun fiyatı da aynı. 59.99, 60 TL. Ama ben bunu daha çok beğendim. Bu daha güzel. Burada nevresim takımları var ama kumaşı böyle penye. Fiyatı da 200 TL. Hiç o küsuratları söylemeyeceğim. Şöyle takım yapmışlar, kombin yapmışlar.
%21 indirimle
%20 indirim de var. Ne yapıyor o zaman fiyatı?
160'a falan geliyor.
Hah. Arkadaşımı da duyuyorsunuz. 160 TL'ye geliyormuş. Böyle gri ile bordo, gri renkle bordo rengi kombinlemişler. Yeşille, koyu yeşille laciverti. Şöyle göstereyim. Böyle ekoseli de var arkadaşlar. Ama bunun yani kumaşı farklı. Malı farklı. En uzun gece özel tüm ürünlerde %21 indirim. Çiçekli nevresimleri seviyorum diyorsanız nevresim takımlarını böyle çift kişilik 179.99 kuruş. Çok güzelmiş böyle. Şöyle ben size desenlerini de göstereyim. Şöyle mavi tonlarında var. Bu da nevresim set arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunun fiyatında şöyle 197.99 kuruş. Arkadan sesleri duyuyorsunuz, indirimleri. <laughs> Dokuma çift kişilik yatak örtüleri. Hemen fiyatını da bakalım. 130.99. Taksitli fiyatı da 153.99 kuruş. Bunu beğendim. Bu çok güzelmiş. Aslında bordo rengi de çok güzel. Hepsi çok güzel.
Fiyatı da 299. Şöyle iyice desenini göstereyim size arkadaşlar. Çift kişilik battaniye arkadaşlar 169.99. Rengi de gri. Birazcık koyu gri ama güzel. Açmıyorum çünkü ürünleri açtırmıyorlar arkadaşlar. Açık olanları zaten size gösteriyorum. Pembesinden, koyu mavisinden, bordosundan, çiçeklisinden, hepsinden rengarenk battaniyeler de mevcut. Ben de aldım burada. Belki içinizde o videomu seyretmeyenleriniz vardır. 2 tane battaniye aldım. Çok memnunum. Yani English Home'un ürünlerini tavsiye ediyorum. Yani nevresimlerini aldım, yastık kılıflarını aldım, çarşaflarını aldım. Streç çarşaflarını emin olun hepsinden de çok memnunum. Yastıklar var. English Home'un yastıkları arkadaşlar. Hiç kullanmadım. Bilmiyorum nasıl. Ama ben size fiyatını göstereyim. Tek çekim 60 taksitli fiyatı da 65.99 kuruş. Yani aranızda kullananlar var mı? Nasıl yastıkları? Bunu da yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim. Kaz tüyü yastığı da var burada. Bunun fiyatı da farklı arkadaşlar. 199 90, 99 kuruş 200 TL. Burada şöyle bir yastık var. Mikrofiber yastık. Bunun fiyatı da çok uygunmuş. Ama dediğim gibi bilmiyorum. Yorumlarda yazarsanız da çok memnun olurum buranın yastıklarıyla alakalı. Aloe vera yorgan çift kişilik, ölçüsünü de gösteriyorum size. Fiyatı da gördüğünüz gibi. Çok güzel bir banyo paspas seti böyle denk geldi. Kasada %21 indirim var. 189.99 kuruş. Kasada ne yapıyor?
144.
Duydunuz <laughs> tatlı kızın sesini. Şöyle göstereyim. Çok güzelmiş. Valla English Home'a çıkın çıkın gelin. Başka modellerini de şöyle göstereyim size. Şöyle beyaz renkte olanı var. Gerçi tam beyaz değil bu. Kırık beyaz. Oh pardon. Fakat bu biraz daha küçük modelleri. Onun fiyatını da göstereyim ben size. 139.99. Şöyle grisi, kahverengi, pembesi. Vallahi her rengi var.
Şöyle uzaktan da çekeyim. Bu büyük olan modeli arkadaşlar. Bu da küçük olan modeli. Postun fiyatı da 109.99 kuruş. Böyle arkadaşlar. 17.99 havluların fiyatı. Bunun fiyatına bakalım hemen. Bu da aynı arkadaşlar. Ebat ölçüleri de gayet iyi. İnanın ben size var ya tüm mağazayı böyle tek tek çeksem buna saatler gider. Fiyatı 7.99. Bayağı zaman gider arkadaşlar. Bunun fiyatı 7.99. Şöyle desenlerinde, renk yağları bölümünde de nevresim olsun, uyku setleri olsun, her şey arkadaşlar %21 indirimde. 39.99, 44.99 kuruş. Şunu çok beğendim. Bunun rengi güzelmiş. Bornozların fiyatı da 89.99 kuruş. Lila rengi, mavi, lacivert rengi, krem rengi arkadaşlar. Beyaz rengi de mevcut. Böyle renk renk gelip bakabilirsiniz. Çocuğu yeni doğan anneler ve anne adayları, bakar mısınız desenlerin güzelliğine? Şunun mesela bir fiyatına bakalım. Ne kadarmış? Şimdi göremedim. Nevresim takımı 100 TL. Şunu desen de çok güzel. Yastık kılıflarına da bakalım. Yastık kılıflarının fiyatı da 12.99. Çok tatlı. Bunu da çok beğendim. Bakayım. İçindekiler neymiş, hemen ona da bakalım. Nevresim, çarşafı, bir tane de yastık kılıfı. Hemen fiyatı da bakalım. Fiyatı da 100 TL arkadaşlar. Bebekler için böyle alezler. Fiyatını da göstereyim. 65.99 bebek battaniyeleri de. Çok güzel. Ay böyle şey gibi, yumuş yumuş <laughs> pamuk gibi. Fiyatı da 39.99. Dekoratif yastıkların fiyatını da göstereyim. 50 TL.
69.99 kuruş arkadaşlar. Banyo seti üçlü 49.99 kuruş. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir stand yapmışlar English Home. Burası arkadaşlar İnegöl AVM. Çok minik bir abajur var. Fiyatı da 100 TL. Çok tatlıymış. Böyle takılarınızı asmak için güzel bir aksesuar. Fiyatı da 79.99. Yılbaşı temalı arkadaşlar tabaklar var. Fiyatı da tane fiyatı 17.99. Cam bunlar. Çok güzel bir sunumluk var burada ayaklı. Bu da cam arkadaşlar. Fiyatını da gösteriyorum. Yılbaşı ağacından dekoratif bir ürün var. Fiyatı 59.99. Bunun fiyatı da 43.99. Çok güzelmiş bu ikisi. Burada geyikli mumlar var. Bunun fiyatı da 29.99 kuruş. Amerikan servis arkadaşlar. Dörtlü fiyatı 40 TL. Bu da böyle çok güzel dekoratif bir ürün. Hemen fiyatını da göstereyim. 30 TL. Böyle fenerler var. Ay bilmiyorum alsam mı ki? Fiyatı 50 TL. Aslında bir büyüğü olsaydı bakayım büyük ve küçük. Bu da çok güzel. Üçlü fiyatı 60 TL arkadaşlar. Bu da çok güzel bir dekoratif ürün. Hemen bunun fiyatına bakalım. Bunun fiyatı da 60 TL. Bu da çok tatlıymış. Hemen fiyatını da söyleyeyim ben size. Fiyatı da 60 TL arkadaşlar. 69.99 kuruş. 79.99 kuruş. Bir sepet TV battaniyesi var English Home'da. Desenleri de hepsi birbirinden güzel. Hemen fiyatını söyleyeyim. Zaten gördünüz. <laughs> 35 TL. Arkadaşlar böyle gözüme çok güzel böyle tatlı mı tatlı kavanozlar böyle ilişti. Hemen böyle fiyatını göstereyim size. 50 TL arkadaşlar. Bu büyük boyun fiyatı. Küçük boyun fiyatı ne kadarmış? 29.99.
Değişik dekoratif böyle kupalar var. Dekoratif demeyeyim daha doğrusu. Kupalar ama çok yani tersine. <laughs> Bakar mısınız şöyle? Fiyatı da 50 TL. Arkadaşlar kahve fincanlarını göstereyim size. 69.99 kuruş. Çok güzel English Home'un tepsileri. Hemen fiyatı da 39.99 ama hepsine de %21 indirim var. Burada şekerlikler var. Fiyatına bakalım. Fiyatı da 19.99. Çorba kasesinin fiyatı, tek fiyatı 12.99 kuruş. Çay tabaklarının fiyatı da 9.99. Kahvaltıda da kullanılır servis olarak. Pasta tabağı fiyatı da 24.99. Arkasına böyle kayıp tabaklar da var. 69.99 arkadaşlar bu kadehlerin fiyatı. Çerezlikler var. Fiyatı da 12.99. Sosluklar var. Fiyatı 9.99. Arkadaşlar bunlara da ilave %21'de indirim var. Yarın kampanya son gün. Yani yarın geldiniz geldiniz. Kampanya bitiyor. Gerçi sık sık kampanyalarda oluyor yani sadece bir güne, bugüne veya yarına özel değil. Sadece takip etmek lazım. 39.99. Çok güzel bu da. Ben bir tanesinin size fiyatını göstereyim. Altılı çay bardağının fiyatı da tek çekim 19.99 kuruş. Yukarıdaki tepsilerde gözüm var. Aynalı olanlarda onları çok beğeniyorum. Aylar var ama bunu yıkaması da yani şu alanı çok şey. Yani zeytinyağlık da sıvı yağlık olarak da kullanılır. Şu da güzel. Ama fiyatını hemen göstereyim. Şöyle geniş açıp tutayım. 19.99. Bu sepetlerin fiyatı da 19.99. Bakayım bunlar ne kadarmış. Bu da aynı 19.99. Yukarıda arkadaşlar böyle saklama kavanozları var. Bayağı güzel ama bana sanki birazcık büyük geldi. Havluk var burada, bambu. Fiyatı da 40 TL. Bambu servis seti fiyatı da 40 TL. 29.99. Çok güzelmiş. Şöyle renk renk arkadaşlar. Şunlardan almıştım ben. Şundan var benim. Terliklerin fiyatını da ben size göstereyim hemen. 69.99.
22.99, 16.99, 9.99, 24.99, 9.99. Bunun arkadaşlar bir tarafı mermer, bir tarafı bambu ve bayağı da ağır bir ürün. Yani küçük ama bayağı ağır. Mika süzgeç 29.99. Bardağın fiyatı da 17.99. English Home'un saklama kabı da arkadaşlar 12.99. Kahvaltı setini göstermek istiyorum size. Benim de böyle çok dikkatimi çekti. 6 çeşit kahvaltınızı koyabileceğiniz çok güzel böyle kapaklı kahvaltılık takımı. Aşağıda gri rengi de var ama bayağı ağır yani, böyle tek elle <laughs> biraz zor kaldırıyorum. Gelmişken arkadaşlar hemen oda kokusundan da bir tane aldım hazır indirimdeyken, siz de kaçırmayın. 40 TL'den arkadaşlar 32 TL'ye düştü. Ben bu beyaz çiçekleri aldım arkadaşlar. Yanımda arkadaşım da aynen o da bundan aldı. English Home çekimi bitirdim. Şimdi Madame Coco'ya gidiyoruz. Burada da arkadaşlar %40 indirim yazıyor. Bir bakalım. Battaniyelerde tek kişilik 79, çift kişilik 89 fiyatları. Tam böyle yılbaşı konsepti çok güzelmiş. 89.99 TL. Aşağıdaki battaniyenin fiyatı da 109. Herhalde bu çift kişilik olması gerekiyor. Battaniyelerde direkt fiyat. Bunlar da %20 indirim. Burası da arkadaşlar %40 indirimde. Zaten şurada görüyorsunuz mutfak ürünlerinin hepsi %40 indirimde. Baş havlusu ve banyo havlusu. Renkler çok güzel. Böyle hem erkek için hem de bayan için. Fiyatını da hemen söyleyeyim size, 100 TL.
Ama %20 de indirim. Ben mutfağımda biliyorsunuz bezler kullanıyorum. Kurulama bezleri English Home'dan almıştım. Burada da fiyatları 27.99. İki tane var arkadaşlar. Bu da kırmızı. Ay şu renk çok güzel. Böyle piti kareli ürünleri ben daha çok seviyorum. Minik termoslar var arkadaşlar. Fiyatı da kaç liraymış? 100 TL. Biraz pahalı. Çok tatlı böyle kupalar var Madame Coco'da. Ay tatlı mı tatlış. Bakın ördekçikleri, fiyatlarını da göstereyim. Bu bunun fiyatı. Bu da bunun fiyatı. Çerçevenin fiyatı da 94.99. Bunun fiyatı da 79.99. Arkadaşlar doğruya doğru buradaki aksesuarlar gerçekten aşırı pahalı fiyatları. El havlusu 5.99, yüz havlusu 12.99 kuruş. 5.99 olanlar bunlar. 14.99'da bunlar. 25 Aralık son gün. Tekstil ve kozmetik dışı tüm ürünler %40 indirimde. Hemen böyle benim de kullanmış olduğum tepsi biliyorsunuz. Fiyatını da göstereyim size. 22.99. Üçlü setler var arkadaşlar. Şu renk çok güzel. Madame Coco'nun tencerelerini kullanmadım. Kalitesi nasıl bilmiyorum. Mutlaka içinizde kullanan arkadaşlarımız vardır. Eğer kullanıyorsanız tencerelerinden, tavalarından memnun musunuz arkadaşlar? Bunu yorumlarda belirtirseniz de çok memnun olurum. Tavaları da güzel. Tavalarda en çok böyle beklentim şu altlarının sararmaması. Böyle sarardığı zaman hiç hoşuma gitmiyor. Tencerenin fiyatı 599, 600 TL. Şunun fiyatı. Güzel böyle tatlılar hazırlayabilirsiniz. Sunumda kullanabilirsiniz. Fiyatını da göstereyim size. 16.99 arkadaşlar ikili fiyatı. Şu tam magnolia tatlıları yapmak için, kedi dilinden böyle tiramisu yapmak için kuplarda çok güzel oluyor. Bir de böyle arkadaşlar. Böyle desen de var. Dörtlü bardakların fiyatı da 27.99. Ayaklı bardaklar da var.
Fiyatı ayaklı bardaklarında 59.99 ama %40'da indirim var. 34.99, indirimli fiyatı da 21 TL. Yumurtalıkların fiyatı 13.99. İkili böyle sosluğun fiyatı 16.99. Minik minik böyle lokumluklar diyelim artık buna 4.99, 14.99. Bu da güzel. Tabakların tekli fiyatı 19.99 arkadaşlar. Sos yapmak için, salata yapmak için de kullanabilir. Fiyatı da 41.99. Bu bardaklardan almıştım ben. Hemen size fiyatını da söyleyeyim. 39.99 arkadaşlar. İçinde 4 tane var. Yatak örtülerinde %20 indirim var. 369.99 kuruş. Yine ben griye gittim. Bugün grilerden gidiyorum. Ama seviyorum. Yani bu renkleri seviyorum. Tek kişilik yatak örtüleri 79.99. Şöyle desenlerini, renklerini göstereyim size. Şu güzel. Bunu da beğendim. Bunu da beğendim. Açık tonlarda. Böyle size aklımda olan battaniyeyi göstermek istiyorum. İlk önce şunların fiyatını göstereyim size. %99 ama <laughs> %99 diyorum. <laughs> 199.99 kuruş. Sütlü kahve. Şöyle kiremit rengi diyeyim ben size. Açık böyle pembe tonları. Aklımda olan battaniye bu. Çift kişilik 89, tek kişilik 79'muş. Ama şöyle fiyatına bakayım hemen. Burada bakayım, tam emin olayım. Çok beğeniyorum. Kendim için bakıyorum. Bu da böyle hoşuma gidiyor. Nevresim takımları da tek kişilik 119, çift kişilik 139. Şu da güzel. Şu battaniyelerin desenleri de hoşuma gidiyor. Nevresim takımları da %20 indirimde. Bunların gerçekten yani bayağı kalın böyle bir dokusu var, kumaşı var. Fiyatı da 249.99 kuruş. Kareli. Şöyle resimde göstereyim nasıl olduğunu da. Bunu da böyle. 39.99 cam sürahi. Bunun fiyatı da 24.99, 24.99.
36.99 fiyatı. 12.99'muş bu kupanın fiyatı da. İkilinin fiyatı da 34.99. Büyük tepsilerin fiyatları da 39.99. Ben böyle küçüğünü almıştım arkadaşlar. Böyle almıştım. Mavisi var. Açık pembesi var. Pikelerde kasada %40 indirim. Fiyatı 100 TL. Küsuratını söylemeyeyim yine. Kenarları da böyle su taşı arkadaşlar. Çocukken de yapardık. Kırmızı rengi, turuncu rengi, böyle değişik renklerde arkadaşlar. Çok da güzel renk kombinleri çok güzel birbirleriyle. Penye ve lastikli çarşaflar. Fiyatlarını da göstereyim. 9 200 TL arkadaşlar. Bu yastıkların fiyatları yani biraz pahalı. Madame Coco ve English Home mağaza gezimizi burada bitiriyorum. Umarım ki videomu sonuna kadar beğenerek ve sıkılmadan izlemişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone değilseniz de abone olursanız çok memnun olurum. Kanalıma ilk kez gelip videomu izleyen arkadaşlar da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki English Home Madame Coco turunda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İnegöl'den hepinize kucak dolusu selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Bay bay.